Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Önemli bir videomuz olacak arkadaşlar. Önemli. Şimdi öyle bir zamanda böyle insanların dünyada her birinin farklı yollarda yürümesi, her birinin farklı ruh rehberlerinin olması ve evreni anlayabilme ve dünya yaşamını anlayabilme ve özellikle kendi ruhunu anlayabilme macerasıdır. Yani biz nereden geldik ve nereye gidiyoruz? Önemli bir sorudur arkadaşlar. Şimdi manevi rehberler ve manevi rehberlerin yolu önemli ve kutsaldır arkadaşlar. Çünkü manevi rehberler Allah'ın yolunu farklı farklı yollarla e, anlatırlar. Her rehberin kendine göre bir yolu vardır. Her rehberin yolunun aynı olması önemli değildir. Önemli olan yolun Allah'a, Allah'la kesişme meselesidir. Şimdi ruhsal rehberler ise başka gezegenlerden, başka yıldızlardan, başka galaksilerden insanların evrile, evrilmesi, ruhunu anlayabilmesi e, ve ölümden sonra tekrardan yaşamın olduğunu kanıtlama meselesidir arkadaşlar. Çünkü insanlar e, daha çok e, madde aleminde sıkışmışken tabii ki bu ruhsal rehberlerin pek hoşuna gitmez. Bazen sıkıntılı bazı mesajlar verirler, bazen daha güzel, daha rahmani mesajlar verirler. Her iki mesaj da aslında insanlara gereklidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde insanlara şöyle der: biz size elem verici azap vereceğiz. Bazı yerlerde diyor ki Allah en merhametlilerin en merhametlisidir. Allah aslında bize kendi zatının bütün yönlerini rehberler üzerinden gösteriyor. Aslında manevi rehberlerde de bu böyledir. Ruh rehberlerinde de bu böyledir arkadaşlar. Ruhsal rehberlerde. Peki aradaki fark ve çözümleme nedir? Şimdi manevi rehberler insandırlar. İnsan ve ruh rehberleri olan insanlar, ruhsal rehberleri olan ve aslında kanal bilgileri olan, rüya ilimleri olan, ilm ledun bilgileri olan insanlardır. Bunlar aslında toplum içerisinde pek de saygı görecek insanlar değiller. Bunların etrafında çok az kişi toplanır, kümelenir. Çünkü dünyanın birçoğu daha farklı işlerle uğraştıklarından ruhsal rehberleri de anlamazlar, manevi rehberleri de anlamazlar. Şimdi manevi rehberler ile ruhsal rehberler <laughs> arasındaki fark şu.
Manevi rehberler de aslında bazen e, insanların iyi olması için uğraş, uğraşırlar ama bazen de manevi rehberler de insanlara veya kendi kavimlerinin helak olması için Allah'a dua ederler. Mesela bunun içinde birçok peygamber vardır. Helak olmuş peygamberler e, bölümüne bakarsanız birçok peygamber kendi kavminin artık uslanmaz, azmış olduklarını ve Allah'ın bu kavimleri yok etmesini istemesi meselesi vardır. Mesela peygamberler bunu yapar mı? Evet yapar. Çünkü artık işin son boyutudur. Şimdi ölüm meselesi e, şöyledir. Mesela biz insanlar olarak öleceğiz. Toprak, işte toprağın altına gireceğiz, mezara gireceğiz. Orada bize acılar verilecek. E, ya da şöyle de düşünülebilir insanların bazıları. Biz öleceğiz, toprak olacağız ve bitecek. Her şey sona erecek. Ondan sonraki yaşam yoktur. Bu iki düşünce de kendi içerisinde insanların kendi düşünceleridir. Peki şöyle diyelim. E, herkes kendi düşüncesinde kendine göre haklıdır. Yani kendine göre haklıdır. Ama bir de hak vardır. Bu hak şöyledir. Aslında metafizik alemi anlamak, ruhsal olarak rehberleri anlamak veya bunu deneyimlemek, işte burada ruhsal rehberlerin görevi budur. Mesela bir insan diyecek ki ölümden sonra yaşam yoktur diyecek. Ama Allah ona bir e, ruhsal rehber gönderecek ve bunu kanıtlayacak. Yani onu işte astral seyahat, tay mekan, bazı mucizeler, doğaüstü olayları gördüğü zaman, keşfettiği zaman veya meleklere tanık olduğu zaman veya cinlere tanık olduğu zaman veya şeytanlara tanık olduğu zaman, o zaman diyecek ki demek ki gerçekten de sadece hayat madde alemiyle, sadece madde alemiyle ibaret değil. Madde aleminden ibaret değil diye bir e, tefekkür oluşacak bu insanda. Zaman içerisinde Allah'a yönelişi olacak ve aslında ölümden sonra dirilişin var olduğunu anlamış olacak. Bu önemlidir. Bu zaman içerisinde zaten birçok değişik haller insanı yaşar. Bazen kötü gidilen bir yolculuk son anda güzelleşebilir. Bazen de bir yolculuk güzel gider, son anda bir kaza yapılır. Kaza, kazada sıkıntılar ortaya çıkar. Onun için arkadaşlar, özellikle ölümden sonra dirilişin varlığı, bazı insanlara da şunu hani inanç olarak öleceğiz ve tekrardan dirileceğiz, başka bir hayat olacak. Bu türde inanan e, kardeşlerimiz ise şöyle bir sıkıntıya girebiliyorlar. Ya biz öleceğiz ama belirsiz bir yere gideceğiz. Belirsiz, ya biz başımıza ne gelecek? Acaba kurtardık mı, kurtarmadık mı?
E, acaba öldüğümüz zaman nasıl bir acı çekeceğiz? Mesela kabirde nasıl azaplar çekeceğiz? Buradaki bir buhran başlıyor. Buhran, ruhsal buhranlar başlıyor kişide. Aslında ne yaşamından zevk alıyor ne de ölümünden zevk almaya başlıyor. Ve bu kişi aslında daha çok korku e, korku frekanslarıyla ibadetlerini yapıyor, hayırlarını yapmaya başlıyor. E, burada da bir problem vardır. Aslında e, her şey olacağına varacak. Her şey olacak. Peygamberlere de nasıl olduysa bize de olacak. Onun için böyle ikide bir ölümü düşünmek e, hem doğrudur hem yanlıştır. Eğer ki ölümü düşünüyorsak e, ölümün acı yüzünü değil, güzel yüzünü düşünmemiz gerekiyor. Öleceğiz ve başka bir alemde tekrardan var olacağız. Allah'ımız merhametlidir ve biz de merhametli işler yaparsak, iyi işler yaparsak doğru yola çıkacağız. İşte bu düşünce ruhsal olarak sizi korkudan arındırır. O korku frekansı bir tarafta zalimler için iyidir. Ama mazlumlar için, inananlar için korku frekansı pek de hayırlı bir şey değildir arkadaşlar. Çünkü Allah ne diyor? Ben Rahim'im, ben Rahman'ım diyor. Ben Kerim'im diyor. Onun için Allah bu e, iyi kullarına merhamet edeceğini anlatmıştır. İyi yapanlara, şimdi biz diyoruz ki günahta, günahta aşırıya gitmemek önemlidir. E, Nisa suresi otuz birinci ayette zaten anlatıyor. Diyor ki büyük günahlardan sakınırsanız küçük günahlarınızı affediyoruz. Onun için bir insanın aslında ölümden sonraki yaşamını merak etmesi gerekiyor. Korkmadan merak etmesi gerekiyor. Hayırlarını yapacak, Kur'an'a uygun hareket edecek. Şimdi Kur'an'a uygun nasıl hareket edilecek? Özellikle en önemli konu ekonomidir. Para toplama meselesi, stok yapma meselesi çok önemlidir. E, buradan ben size ayetler vereceğim. E, Nahl suresi yetmiş bir, Bakara iki yüz on dokuz, İnsan suresi yüz ve Bakara suresi üçüncü ayetler bunları anlatıyor da bunun e, daha fazlası var ayet olarak. Bunları iyi anladığınız vakit, idrak ettiğiniz vakit anlayacaksınız ve bu ekonomi olarak peygamberlerin hayatını örnek alırsınız, Peygamber Efendimizin hayatını örnek alırsanız tamamdır arkadaşlar. Yani bu iş bu kadar teferruatlı değildir açıkçası. E, ve orada daha güzel e, bir ölüm deneyimi ve ahiret e, deneyimi yaşarsınız. Tabii ki e, burada zalimlere, bozgunculuk yapanlara da bir korku frekansı gereklidir. Eğer ki o korku frekansı olmasa tabii ki bunların da doğru yola e, girme olayı veya kendi ruhlarını evrim, evrime tabi tutma veya onları olgunlaştırma, e, ruhun olgunlaşma meselesi vardır. Ruhun leke meselesi vardır. Kirletilmiş bir ruh tabii ki günahlarla kirletilir. Yani ruh kirletilir ve suyla temizlenmezdi. Ruh iyiliklerle, sadakalarla, hayırlarla ve Allah'ı tefekkürle temizlenecek bir meseledir. Daha fazla Allah için çalışmayla temizlenir. Dünyadaki bedenimiz nasıl ki suya ihtiyacı varsa, E işte ruhun da sadakalara, iyilik yapmaya, Allah için çalışmaya ve kendine bir rol biçmeme. Yani bir şey vardır. Bazı insanlarda şöyle ruhsal olarak yükseliş yaşayan bazı kardeşlerimizde şöyle bir problem vardır. Kendini bir yerde görmek istiyor. Yani ben kimim? Ben kimim? Ben nereden? Ya kardeş, sen kim olursan ol. Ama sen Allah için çalış. Gerekirse karınca ol, gerekirse arı ol, gerekirse eşek ol. Ama gerekirse kral da olursun. Mesele budur. Mesele kendine bir rol biçmeme, Allah için çalışabilme ve Allah için bir şeyler yapabilirse yap, yapılmaz. Zaten Allah gerekeni yapacaktır. Allah cömertlerin en cömertidir. Bunun idrakıyla yapıldığı zaman kişi büyük bir manevi huzur içerisinde yükselişini yaşar ve boyut atlamaları hızlı bir şekilde yapar. Sıçrama yapar. Tabii ki bunlar neden anlatılıyor? Çünkü manevi hallerde olan kardeşlerimiz de bazı e, yanlış çıkarımlar yapabiliyorlar. Yanlış hesaplamalar yapabiliyorlar. Kendi dünyadaki bazı hesaplamalar gibi, yani matematikçiler gibi düşünmeye başladılar. İşte cennete gidersek yetmiş tane hurimiz olacak, işte saltanatımız olacak, işte cinsellik olacak. İşte bunu düşündüğünüz zaman bütün yaptığınız sevapların aslında kendinize yatırım gibi yapmış oluyorsunuz. Kendinize yatırım yapmış gibi oluyorsunuz. Aslında bunu şöyle yapsanız, biz Allah için elimizden geleni yapalım. Allah bize ne münasip görürse o olacak. Bunu gördüğünüz zaman siz Allah'a tefekkür, tevekkül etmiş olursunuz. Teve, tevekkül etmek ve tefekkür etmek çok önemlidir. Tevekkel. Tevekkel etmek ve tefekkür etmek meselesi çok önemlidir. Tefekkür ettikten sonra, Allah'a da tevekkül etti, Allah'a güvendikten sonra zaten Allah'ın size veya bize hiçbir yanlış yapmayacağını, hakkımızı yemeyeceğini, her şeyi bildiğini, her şeyi duyduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Allah her şeyi duyandır, her şeyi bilendir, her şeyi görendir. Bunu anladığınız zaman vakitte her şey düzelmeye başlıyor. Adem Aleyhisselam yaratıldı. Topraktan yaratıldı ve bir biçim verildi. Allah o vakitte bir meleklere demedi Adem'e secde edin, saygı duyun. Ne zaman ki kendi ruhundan üfledi, o zaman meleklere dedi ki Adem'e secde edin. Aslında oradaki mesele şudur. Artık Adem ve Adem'in çocuklarından çok kıymetli insanlar doğacak. E tabii ki kötü insanlar da olacak. Çünkü şeytana uyacak olanlar da olacak. Ama Adem'in yaratılışı aslında bir annesi ve ne kendisi doğurmuştur ne de doğmuştur. Adem peygamber ne doğmuştur ne doğurmuştur. Çok önemlidir bu. Bu, bu bir sır olsun. Bu size bir sır olsun arkadaşlar. Bunun için Anlamak lazım, idrak etmek lazım. Ee, bir şeyleri anlamak için kesinlikle ve kesinlikle e, derinlikli düşünmedikten sonra bir bilim adamı, diyelim ki fen işleriyle uğraşan matematikçi ya da kimyager, her ne olursa olsun derinlikli düşünmemiş olsaydılar bu bilimler ortaya çıkmazdı arkadaşlar. Biz ruhsal olarak ruhsal olarak yükseliş yaşamak istiyorsak biz bir ağacın yaprağının bile bize bir mesaj vereceğini biliriz. Bir e, sivrisineğin bile bize mesaj vereceğini biliriz. Çünkü Allah diyor ya, bir yaprağın düşmesinden bile haberdarım. Yani bu kadar büyük bir Rabbimizin olduğunu unutmayalım. Denizdeki kumların bile sayısını Allah bilir. Biz bilemeyiz. Onun için her şeyi bilemediğimiz için sadece bunların e, bütün mesajların bizim için bir işaret, bir e, bizim için bir anlamı olmalıdır. Hiçbir şey boşuna yaratılmamıştır. Allah hiçbir şeyi boşuna yaratmamıştır. Yılanın da işi var, şeytanın da işi var, Azrail'in de işi var, Cebrail Aleyhisselam'ın da işi var. Bütün meleklerin ve bütün cin topluluklarının ve bütün galaksiler arasındaki yaşayan varlıkların men fis semavati men fil ard min tabbeti ve melaketi men fis semavati men fil ard ve la ta'iren. Şimdi tairin. Şöyle diyoruz. Yani öyle varlıklar vardır ki biz halen dünyada çözemedik ve halen bulunmamış bazı hayvan türleri vardır. Biz daha dünyadaki hayvan türlerini tam bulamamışken biz kainatta hiçbir şeyin olmadığını iddia etmemiz ve kainatta hiçbir şeyin olmadığını, sadece yıldızlar bomboş, işte ay bomboş, Mars bomboş bir alan gibi düşünüyorsanız aldanıyorsunuz. Siz halen Amazon'daki bazı varlıklar daha yeni yeni çıkmaya başladı. Yani elli sene önce bile o hayvanlar görülmemişti. Allah Halak ismiyle, Halak isminin anlamı, açılımı budur. Allah devamlı yaratım içindedir. Allah yaratıcıdır. Allah her zaman yaratım içindedir ve helak edendir. Şimdi onun için arkadaşlar, Allah'ı düşünerek doğru bir şekilde tefekkür edersek ruhsal olarak yükseleceğiz ve ruhsal olarak yükselişimiz bize olağanüstü bir e, yüksek bir boyut e, kazandırabilir. Ama bunu böyle makam üzerinden düşünürsek o makam için çalışmış oluruz ve işin aslında bir e, menfaate girmiş olur ve manevi menfaat diyebiliriz buna. Menfaat için yapılan maneviyat, bu pek de Allah'ın hoşuna gidecek bir mesele değildir. Siz yapın, gören vardır. Siz iyilik yapın, duyan vardır. Siz iyilik yapın, haberdar olan vardır ve gören olan vardır. Gerisi teferruattır, gerisi dünyadaki her şeyin geçici olduğunu bilmeyen bir zihniyet için anlatılan binlerce kitabın faydası olmamıştır ve biz bin senemiz olsa, bin seneyi de Allah'a adasak ve Allah'ı anlatsak yine az geleceğini unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olun, bildirimleri açın ve kanalımıza güç verin. Bizimle beraber bu yolda yürüyün arkadaşlar. Ve beğenilerinizi atmayı unutmayın. Kanal için önemlidir. Herkese saygılar ve teşekkürler. Sağ olun.